Değerli dostlar, Güven'le Sağlık Söyleşileri programına hoş geldiniz. Bugün endoskopik ultrasonografiyi konuşmak üzere kıymetli konuğum Profesör Doktor Dilek Oğuz Hoca ile birlikte olacağız. Endoskopik ultrasonografi kime yapılır, nedir, ne zaman yapılmalı, kimler yapabilir, bu konuları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun, var olun. Ee, evet, dediğiniz gibi bugün endoskopik ultrasonografiyi konuşacağız. Uygulama alanlarını konuşacağız. Ee, nasıl ilerleyelim?
Hocam yavaş yavaş cerrahi artık biraz daha minimal invaziv yöntemlere doğru kaydı. Hem cerrahlar hem dahiliyeci uzmanlar artık bu işleri mümkün olduğu kadar doğal delikler üzerinden yapmaya çalışıyor. Ya da kesileri mümkün olduğu kadar minimal tutmaya çalışıyor. Endoskopiler de tabii bizim elimizi bu alanda çok güçlendiriyor. Endoskopik ultrasonografi ise son zamanlarda en sık kullandığımız, en yararlı buluşlardan bir tanesi. Ne olduğundan kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ben aslında küçük de bir sunum da getirdim. Onun üzerinden de bazı şeyleri sizlere belki göstermek de isterim.
Harika.
Aslında endoskopik ultrasonografi e, bilim hayatımıza bin dokuz yüz seksenlerden itibaren giren bir e, yöntem. E, başlangıçta tabii ki tanısal bir yöntem olarak girmiş. Ama bugün aynı sizin de söylediğiniz gibi e, lüminal alanları rahatça kullanılan ve minimal invaziv işlerin yapılabilmesi için bir çığır açarak giderek de büyüyerek gelişen bir teknik haline gelmiş durumda. Aslında tamamen bir e, bildiğimiz üst ve alt gastrointestinal sistemi incelemek için kullandığımız, hani endoskop dediğimiz, e, halkımızın işte gastroskop, e, kolonoskop diye bildiği cihazlar gibi cihazların içine ultrasonografi transdüserleri yerleştirilerek geliştirilmiş cihazlar üzerinden yapılan bir işlem. Tabii böylece estağfurullah.
Hocam sözünüzü kestim, çok özür dilerim. Bizim izleyicilerimiz arasında hekim ağırlıklı tabii ama aslında hekim olmayanlar da var. Bunu şöyle söyleyebilir miyiz? Yani endoskopun ucuna bir aslında ultrason cihazı yerleştiriliyor.
Evet, tam da öyle.
Onun ucu yerleştiriliyor.
Tam da öyle. Tam da öyle ve içeriden yani endoskopi yapar gibi yemek borusu, mide ve ince bağırsakların ve de kalın bağırsakların son uç kısmının duvarlarından dışına doğru ultrasonografi yapma yöntemi aslında bu. Hayal edilecek olursa. Biraz göstereceğim e, slaytlarla. Tabii bütün e, gastrointestinal organlar dediğimiz e, özofagustan yani yemek borusundan başlayarak kolona kadar olan gastrointestinal tübüler organlar hedef noktamız olduğu kadar E, buna komşu, örneğin yemek borusunda komşu mediastendeki, akciğerdeki lenf nodları ve mediastene komşu organlar. İşte mideye komşu pankreas, safra kesesi, safra yolları, dalak, hatta sol böbrek, sol sürrenal, karaciğer sol lobu gibi ve bütün bu komşuluktaki vasküler yapılar, yani damar yapıları da e, olmak üzere değerlendirilmesine olanak tanıyan ve bunlara şimdi günümüzde birazdan da biraz bahsedeceğim, girişimsel işlemlerin yapılmasına olanak tanıyan bir yapıya gelmiş. Ama buradan da anladığınız gibi hem aslında duvarın dışı hem de sindirim sisteminin duvarının içi hedef noktasını oluşturuyor endoskopik ultrasonografinin. Burada e, çok güzel e, bir slayta baktığımızda görüyoruz. Aslında e, şurada görüldüğü gibi bir e, endoskopun ucu. Burada da bakın ultrason e, dalgalarının gidişinde mide duvarından pankreasın nasıl göster olduğunu gösteren bir slide bu. Ve e, bu slide e, aslında bize e, sistemin nasıl işlediğini net olarak gösteren bir slide. Güncel klinik pratiğimize tanısal olarak çok yerleşik durumda ve giderek de bunu yapan gastroenterolog sayısı artmakta. Ee, ama artık neye geldi? Doku elde edilmesine, yani tanının histopatolojik inceleme ile konulabilmesine ya da konvansiyonel işlemler yapamadığımız alanlarda girişim yapılması. Örneğin işte safra kanalından taşın çıkarılması, safra kesesine stent konması gibi ya da bir tümörün ulaşılabildiği noktadaki ablasyonu, tümörün palyatif olarak kemoterapetik ilaçlar kullanılması ya da bir kanamanın durdurulması için damara koil konulması gibi işlemlere kadar geniş bir spektrumda girişimsel işlemlerin yapılmasına da olanak tanıyan bir yöntem oldu.
Harika bir buluş. İşimizi de çok kolaylaştırıyor. Yani biz bir gene hekim olmayanlar için söylersek eğer bir içi boş bir organın e, ağız yoluyla girip, gerçi bunu aslında burun yolundan girdiğimiz zaman da e, nefes yollarını da bakabiliyoruz.
Evet, endobronşiyal, evet.
Buna da endobronşiyal ultrasonografi deniyor. Yani bir borunun içinden girip onun hem duvarın kalınlığını, duvarın yapısını hem de duvarın arkasındaki organın doğasını, büyüklüğünü görebiliyoruz. Gerekirse de oradan örnek alabiliyoruz. Hocam, endobronşiyal ultrasonografiyi kimler yapmaya yetkili?
Yani şimdi endobronşiyal ultrasonografi biraz daha farklı. Göğüs cerrahları ve göğüs hastalıkları ama ha, şimdi en <laughs> yok yok ee, çok iyi çünkü onunla örtüşüyor.
Aa, çok özür dilerim. E, endoskopik ultrasonografiyi biraz rol çalmış gibi oldum, kusura bakmayın. E,
Şimdi bir sonraki slaytlarda da aslında endobronşiyal e, ultrasonografiyi tamamlayan bir yöntem olduğunu da söyleyeceğim özefagus lümeninde. E, ama endoskopik ultrasonografi gastroenterologlar tarafından yapılıyor. Çünkü gastroenterolojinin, biliyorsunuz gastroenteroloji bir yan dal eğitimidir.
hı hı.
İç hastalıkları uzmanlığının üzerine yapılır ve bu eğitimin eğitim programı çerçevesinde bu eğitim verilir. Hatta bunun yapılabilmesi için Üçüncü basamak bir işlem gibi görüldüğü için endoskopistin belirli yetkinliklere ulaşmış olması gerekir. Belli sayıda üst endoskopi, belli sayıda alt endoskopi, belli sayıda işte girişimsel işlemi, endoskopide yaptığı girişimsel işlemleri yapmış olması gerekir ki endoskopik ultrasonografi yapabilsin, o yetkinliği kazanabilsin. Ama öğrenme eğrisi çok uzun bir e, yöntem çünkü ultrasonografi var. Tahmin edersiniz ki bazen dalga geçiyorlar, ultrasonografi fal bakmak gibi bir şeydir diye. <laughs> İşte <laughs> da kahve falına benziyor.
Kahve falına benziyor biraz. <laughs>
Dolayısıyla lüminal ultrasonografide de prensipler aynı. O prensipler üzerinden e, tanı ve tedavi yapılıyor. O yüzden e, süreç ve öğrenme eğitimi uzun. Bu nedenle gastroenterologlar normal eğitimlerin üstüne bunun eğitimini alıyorlar ve yapmıyor.
Yani aslında her gastroenterolog bunu yapmıyor.
Yani yan dal asistanları zaten bunun öğrenme sürecindeler. Gastroenteroloji uzmanı olduktan sonra da eğer bunu yapacaklarsa da bir öğrenme eğrisi var. Sürekli yaparak bunu öğreniyorlar.
Hocam bazı eğitim ve sertifikasyon programlarından geçtikten sonra genel cerrahların da endoskopi yaptığını biliyoruz hem pratik hayatımızda.
Evet. Evet.
Ee, gene endoskopik ultrasonografiyi de benzer eğitimlerden geçtikten sonra genel cerrahlar da yapabiliyorlar mı?
Ee, yani hayır, o onların programları içerisinde yok. Özellikle ileri endoskopik işlemler denilen işlemler e, Tıpta Uzmanlık Kurulu'nun e, kararları gereğince de yok. E, üst ve alt normal endoskopiyi yapabilmeleri için de genel cerrahi eğitiminden sonra bir sertifikasyon programına girmeleri gerekiyor. Bu, bu sene iki bin yirmi ikide e, çıkarılan bir sertifikasyon programı sonrasında e, genel cerrahların da bunu yapabilmesi tabii ki mümkün olacak. Çünkü sağlık hizmetinin herkese sunulması gerekiyor. Ama burada eğitim süreci biraz daha uzun. E, genel cerrahinin de genel cerrahinin eğitiminin üstüne bunu alması şu andaki eğitim programları içerisinde yok. Bence de gerek de yok zaten buna. Neden gerek yok? Çünkü hani e, ultrasonografi işlemini yapmaya bir cerrahın vaktinin de olacağını düşünmüyorum açıkçası. Girişimsel işlemler sırasında belki olabilir. Biz daha çok girişimsel radyologlarla bazen kombine yöntemler kullanıyoruz. Genel cerrahlar veya işte gastroenterolojik cerrahlarla da tedavi edici işlemlerde kombine çalışıyoruz. Aslında mesela biz lümenin içinde işlem yaparken onlar da lümenin dışında minimal invaziv cerrahiyle e, giriyorlar. Örneğin nekrotizan pankreatit gibi e, klinik e, koleksiyonların çok olduğu abdomende durumda kombine yaklaşımları yapmamız gerekiyor.
Tam bir takım çalışmasına dönüyorlar.
Takım çalışması şart. Her zaman da takım şart yani.
Peki hekimlerin bu sefer ilgilendiği esas şey hasta. Hasta için nasıl bir hazırlık periyodu gerekli? Hangi aşamalardan geçmesi lazım? Neler yapması lazım hastanın?
Ee, aslında endoskopik ultrasonografinin hazırlık süreci çok e, kolay.
Bir e, e, ultrasonografik tetkik gibi yaklaşık bir sekiz saatlik açlık gerekiyor. Sindirim sisteminin hazırlığına gerek yok. Sadece istisnası eğer rektal, rektumda bir endoskopik ultrasonografi yapacaksanız, yani rektum duvarını e, değerlendirecekseniz o zaman tabii ki bağırsak temizliği gerekiyor.
Hmm. Bir bağırsak temizliği gerekecek.
Ama üst sistemin incelenmesinde yemek borusunun, işte e, midenin ve ince bağırsakların proksimal kısmının değerlendirilmesi sırasında bir hazırlığa gerek yok. Sadece açlık gerekiyor ona.
sekiz saatlik bir açlıktan sonra yeterli oluyor.
Aynen, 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 aynen.
Peki hangi hastalıklar endoskopik ultrasonografiye uygun diyebiliriz?
Aslında şöyle, bütün lümenin, yani sindirim sisteminin lümeninin hastalıklarında lümen duvarındaki lezyonların değerlendirilmesinde birinci sırayı alıyor. Ama ben şöyle bir yine slaytlar üzerinden birkaç böyle örneklemler getirdim. Mesela bunlardan bir tanesi sadece gastrointestinal lümende değil, mediastinal hastalıkların değerlendirilmesinde, özellikle arka mediasten dediğimiz mediastenin lenf nodu evrelemesinde ki non-small cell akciğer kanserinde, ki bu da sizin ilgi alanınız biliyorsunuz ki, evrelemede E B U S'a yardımcı, E B U S dediğimiz endobronşiyal U S G'ye yardımcı, hatta neredeyse V A T S dediğimiz e, girişimin yerini alabileceğini literatür e, taban, tanı anlamında.
Hı hı. Hı hı. Tanı anlamında, örnekleme için tabii. Hı hı.
E, onun dışında pankreasın, safra yollarının ve safra kesesinin ve rektumun perirektal hastalıklarının tanı ve evrelemesinin yapılanmasında e, ve tedavisinin yapılmasında kullanılıyor. E, şöyle ki mediastenle ilgili birkaç slide göstereceğim ama arka mediastende bizim ulaştığımız istasyonlar, özefagus duvarından baktığımız istasyonlar iyi bir hedef noktası. Ama özefagusun duvarından kaynaklanan, midenin duvarından kaynaklanan lezyonlar var. Neler bunlar? Mesela yağ bezleri var biliyorsunuz, lipom dediğimiz, ya da kas dokusundan kaynaklanan leiomyomlar var. Bunların tüm ya da leiomyosarkomları var veyahut e, bağ dokusundan kaynaklanan işte kajal hücreleri dediğimiz stromal tümörler var ya da nöroendokrin tümörler var. Bunlar hep duvar katlarında yer aldıkları için bu duvar katlarında hangi tabakadan kaynaklanıyor, büyüklüğü ne kadar, düzgün mü, biyopsi yapmak gerekir mi, alınması gerekir miye kadar giden bir spektrumda hedef noktamızı oluşturuyor. E, bunun için e, ekoendoskop denilen endoskoplar kullanılıyor. Belki hani bunu da bir e, değerlendirmek lazım.
Lütfen.
Bu endoskoplar normal endoskoplardan farklılar e, ve e, radyal lineer mini problar olarak bunlar e, aslında günümüzde kullanılıyor. Hmm. Mesela burada gördüğünüz bir radyal ekoendoskop. Şurası bu ultrasonografın e, prob kısmı, yani ultrasonografi e, şeyinin e, cihazının bulunduğu, monte edildiği kısmı oluşturuyor.
Esas hocam. Hı hı.
Burada şurada da gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş üç yüz altmış derecelik bir tarama yapıyor. O taramayı şurada çok net olarak görebiliriz. Bakın şurada görüyorsunuz. Bu tarama noktası şöyle bir lezyon gördüğünüzde bakın üç yüz altmış derece nasıl taradığını, onun da görüntü karşılığının şu probun kendisi, şu lümenin kendisi, şu da bakın duvar katlarındaki bir lezyonun görüntü karşılığını bize gösteriyor.
Hmm.
Bu bir radyal ekoendoskop. Şunlar da lineer ekoendoskoplar. Bunlar sonradan geliştirilen ekoendoskoplar. Ee, neden? E, çünkü e, radyal ekoendoskoplarla e, girişimsel yapmak teknik olarak mümkün olmadığı için e, E R C P modeline benzeyen, duodenoskoplara benzeyen e, ekoendoskoplar geliştirildi. Burada da şurası onun transducer'ı dediğimiz ultrason kısmı ama bakın burada kaldıracı ve buradan bir e, iğnenin çıkışına izin veren bir çalışma kanalının varlığıyla beraber bu bir çığır açtı. Bu biyopsiden, tanıdan işte biraz evvel en başta bahsettiğim e, girişimsel e, işlemlere kadar ancak bu metodolojinin keşfedilmesiyle sağlandı. Burada açı seksen yüz beş derece. Şurada zaten bakın görüyorsunuz açıyla baktığı yeri. Ama bu şu biyopsi işlemine e, olanak tanıyan bir yapıya sahip. Bunlar da mini problar dediğimiz küçücük, şimdi mide büyük bir organ, yemek borusu büyük bir organ, rektum görece olarak büyük bir organ.
Hı hı.
Diyelim ki bir santim ya da sekiz milimetre duvar katından kaynaklanan bir lezyon var. Bunu büyük cihazlar yerine e, burada gördüğünüz e, çeşitli boyutlardaki e, ultrason problarıyla yapıyorsunuz.
Problarla. Hı hı.
Bunu bu kanalın içinden geçiriyorsunuz veya direkt gönderiyorsunuz. Direkt lezyonun üstüne girerek tanımlıyorsunuz. Bunun iki avantajı oluyor. Bir, lezyonun tam duvar katlarını söylüyor ya da bir de eğer bir e, mide kanseri evrelemesi yapıyorsanız, normalde anlattığımız klasik kitaplarda söylediğimiz işte mide duvarı beş kattır, işte mukoza, submukoza diye, bu katları dokuz kata kadar çıkartıp detayları gösterip aslında evrelemede daha derin invazyonu değerlendirme imkanını tanıyor.
Hı hı. Harika.
Bu probların bir de özelliği on iki otuz megahertz, yani yakını görüyor, derini görmüyor.
Hı hı.
Megahertz'i arttıkça duvarı daha detaylı görüyorsunuz. Bunlar da e, bu amaçla kullanılan şeyler. E, evet.
Hocam aslında biraz bahsettiğiniz konunun başında ama tekrar daha biraz daha detayına inmek için soruyorum. Endoskopik ultrasonografiyi tanısal amaçlı kullanıyoruz. Bu çok net.
Evet.
Hastalığın hangi aşamada olduğunu anlamak için evreleme amacıyla da kullanıyoruz. Biraz da tedavide hangi hastalıkların tedavisinde nasıl yöntemlerde işimize yarıyor? O konudan da bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi tanısal alana baktığınız zaman endoskopik ultrasonografide özefagusun duvarı dedik, dışı dedik, midenin duvarı dedik, dışı dedik. Midenin dışından hemen hemen en hedef organımız pankreas.
Günümüzde pankreasın en sensitif değerlendirildiği yöntemdir. Sensitivitesi ve spesifitesi en yüksek çünkü hani üç dört milimetrelik mide duvarından sonra pankreası görüyorsunuz. Pankreasın parankimini. Dolayısıyla pankreası ve buna iştirak eden pankreas kanalıyla hepatobiliyer sistemin kanallarını, yani ana safra kanalını ve onların papillaya açıldıkları kısmı papilla vateriyi detaylı olarak değerlendiriyorsunuz. Bunları değerlendirirken tabii tedavi edici işlemlerde bu organların hastalıklarını düşünüyoruz. Mesela tedaviye sekonder görece olarak faydalı olduğu şey lüminal duvar katından kaynaklanan lezyonlarda evreledikten sonra endoskopik olarak submukozal diseksiyon yönteminin yapılmasına olanak veriyor. Yani yardımcı oluyor. Diyor ki şu kattan kaynaklanıyor, evet bunu endoskopik çıkarabilirsin. Hı hı. Şu kattan kaynaklanıyor, hayır bunu endoskopik çıkaramazsın, cerraha vermen gerekir sağlıyor. İkincisi özellikle pankreas ya ve hepatopankreatobiliyer sistemde çok değişik tedavi alanları var. Mesela e, diyelim ki e, bir pankreas başında kanser var. Tanısını koydunuz, tamam. Bu pankreas başı kanseri aynı zamanda safra kanalını da tıkayacaktır. Safra kanalından safra akışı olmadığı için de kolestaz olacaktır. Eğer tümör büyük, siz e, E R C P dediğimiz lüminal yöntemle bu yolu açıp e, kolestazı gideremiyorsanız o zaman endoskopik ultrasonografi kılavuzluğunda tel göndererek safra kanalına bir stent yerleştirebiliyorsunuz. Ya da çok ileri kronik pankreatit var, taşlar tıkamış pankreas kanalını, e, sıvı akışı yok lümene pankreas sıvısının. Ne yapıyorsunuz? Mide tarafından pankreas kanalına stent koyabiliyorsunuz. Bu o, özellikle kronik pankreatit, pankreasın kanseri, e, safra kanallarının tıkayıcı taşları, safra kanallarının tümörleri ve de mesela e, tümörlerinde kullanılıyor. Bir diğer kullanım alanı da mesela safra kanalının hilusu dediğimiz sağ sol safra dallarına oturan tümörlerde biliyorsunuz E R C P ile oraya ulaşamazsınız. Hı hı. Ne yapıyorsunuz o zaman? Mide tarafından sol loba bir diren koyuyorsunuz. Hatta radyolog perkütan koyarsa ikisini bir e, kombine ederek hı hı. kombine bir randevu tekniği kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla endoskopik ultrasonografinin lümeninden geçirdiğiniz tel, kateter, işte forsepsler, hatta şu anda yeni e, gelişen şeyler, bunları kullanarak tedavi edebiliyorsunuz. Yine bir diğer kullanım alanı akut pankreatitti. Çünkü çok şiddetli geliştiği zaman akut pankreatit biliyorsunuz sıvılar, koleksiyonlar oluşuyor. Hı hı. Bu koleksiyonlar eğer duvarlanıp pseudokist olursa, bu pseudokistler kendiliğinden gerilemezse bunlara endoskopik ultrasonografi kılavuzluğunda, çünkü birazdan göstereceğim, e, telle girip kistin içerisine, pseudokistin içerisine pigtail ya da metal stentler yerleştirerek mideye veya duodenuma e, kist sıvısının akışını sağlayıp hastanın kolayca cerrahi tedaviyi, zaten cerrahlar da istemez akut pankreatiti, hasta iyileşsin, toparlasın isterler. Böyle bir metodolojiyi kullanabiliyorsunuz. Bu sadece pseudokistte değil. E, Duvarlar e, duvarlansa da nekroz olduğu zaman bu koleksiyonlarda endoskopik nekrozektomi yapabiliyorsunuz. Yani oraya koyduğunuz iri lümenli metal stentlerle belirli seanslarda girip içinden nekrozu çıkarabiliyorsunuz. Nekrozu temizleyip alanı küçülterek hastanın klinik olarak iyileşmesini sağlıyorsunuz. Bir diğer kullanım alanı ağrı palyasyonu ki e, hedefimizde çölyak ganglion çok kolayca bu e, cihaz ilerlerken şurada görüyorsunuz, bakın şuradan cihaz ilerlerken e, tabii bunun arka tarafında truncus celiacus var, onun detaylarını hı hı. görürüz. Çölyak ganglionu e, alkol veya steroid tedavisiyle ağrı tedavisinde kullanabiliyorsunuz. Doğrudan doğruya mideden çıkıp ganglionun içerisine e, ablasyon yapabiliyorsunuz. Bir diğeri tümörlerin tedavisi. Tümörlerin tedavisinde de e, tümöre verilmesi gereken işte R F gibi ya da işte diğer yöntemlere yine aynı şekilde bunlardan bu endoskopik ultrasonun içinden geçirdiğiniz, çalışma kanalından geçirdiğiniz kateterlerle tümör ablasyonu yapabiliyorsunuz. Yani bütün bunlar bu alanın tedavide kullanılmasıyla e, söyleyebileceğim örnekler. Oldukça geniş bir kullanım alanı var aslında.
Harika. Harika, harika. Siz de Türkiye'de endoskopik ultrasonografi konusunda en tecrübeli, en yetkin isimlerden biri olarak bize çok güzel özetlediniz.
Teşekkür ederim.
Aslında programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama sizin bu konuyla ilgili bizimle paylaşmak istediğiniz farklı şeyler de var mı? Eklemek istedikleriniz.
Mesela aksesuarlar var sizin sorduğunuz şeye göre.
Hı hı.
Bu içinden geçen iğne aspirasyonları var. Ee, sadece ince iğne aspirasyonu yapanlar değil, trukat biyopsi yapanlar var kılavuz tellerden geçen.
Wow.
Ee, bakın e, içeri fiducial placement'lar yerleştirebildiğiniz kısımları var.
Hı hı.
Konfokal lazer endomikroskopi var ki kistik yapıların içini değerlendiriyorsunuz. Kistlerin, pankreas kistlerinin. Radyo frekans ablasyonu var. Bir de endoskopik ultrasonografi kılavuzluğunda lümene stent yerleştirebiliyorsunuz. Ee, en başta size kimler yapabilir demiştim ya. Bakın bir kişinin E U S yapabilmesi için e, minimum e, yetmiş beş tane özefagus mide rektuma bakması gerekiyor.
Çok büyük tecrübe gerek.
Evet, yani kırk tane işte submukozal lezyona bakması gerekiyor. yetmiş beş tane pankreatobiliyer sistem değerlendirmesi gerekiyor. Ve e, yirmi beşer tane de biyopsi yapması gerekiyor ki evet ben bunu yapabiliyorum desin diye.
Bu peki hocam bir kurul tarafından mı değerlendiriliyor yoksa kişi kendi bunu dokümente ediyor, belgelendiriyor ve Türk Gastroenteroloji Derneği'ne mi sunuyor? Bunun sertifikasyon yönteminden de bahsedebilir misiniz?
Yok, bu yandal eğitiminin yok. Bu sertifikasyonu yok bunun. Bu yandal eğitimi içerisinde, yandal eğitiminde asistan karnesinde bu dolduruluyor.
Sadece yan dal eğitiminde veriliyor. Hı hı. Hı hı.
Yeterliliğini verir, verirken zaten evet bunları yapmıştır diye veriyorsunuz siz.
Hı hı.
Bir gastroenteroloji uzmanı bunun eğitimini aldıktan sonra bir daha sertifikasyon almasına gerek yok. Eğitim programı içerisinde bunu öğreniyor. Bunun hani belki yurt dışında farklı bir sertifikasyonları varsa bu American Society of Gastrointestinal Endoscopy'nin standartları.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa'nın da öyle. O standartlarda Türk Gastroenteroloji tarafından, derneği tarafından benimsenmiş standartlar. Evet.
Burada ben size e, hemen hemen hepsini özetledim aslında. Kontraindika, hani niye yapılmaması gereken durumlar var mıdır derseniz, e, çok az, yani e, absolut hiç yapılmaması ile ilgili kontraindikasyonlar. İleri derecede bir kanama bozukluğu varsa hastalarda mesela, I N R örneğin işte ikinin üstündeyse, trombositopenide plateletler elli binin altındaysa bir relatif kontraindikasyonları var.
Hı. Hı hı. Zaten aslında bütün hemen hemen cerrahi işlemlerde dikkatli olunması, mümkünse yapılmaması gereken durumlar.
Tabii, tabii, e, tabii. Bu arada hani hastanın gastrointestinal lümenine ulaşamıyorsanız o zaman tabii yine kontraindikasyon oluşuyor.
Hı hı.
Çünkü lümene ulaşmanız gerekiyor burada. Evet. Ee, burada bakın örnek bir mediastinal lezyon var e, yapılmış. Ee, burada da istasyonlar var değerlendirebildiğimiz. altı tane istasyon aslında endoskopik ultrasonografinin görüntü alanında.
Hı hı.
Bu küçük güzel bir örnek var, onu vereyim bakın.
Lütfen.
Ee, buradaki örnekte şu ultrason cihazının kendisi, şurası midenin e, lümeni. Bakın şurada beş kat halinde mukoza, submukoza, müskularis mukoza, submukoza, müskularis propria ve serozayı görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu buradan başka bir yöntemle bu kadar detaylı olarak görme olasılığı yok.
Harika.
Ee, doğal olarak da e, hemen şurada bazı şeyler var. E, T evrelemesi için özellikle e, e, gastrointestinal kanserlerde, yani özefagus kanseri, mide kanseri, e, rektum kanseri ve e, pankreas kanseri ile beraber papilla vaterinin kanserlerinde ve duodenum tümörlerinin kanserlerinde evreleme için kullanılıyor. Bakın bir tane şurada güzel bir örnek var. Submukoza katından kaynaklanan bir kistik lezyonu görüyorsunuz. Küçücük. Ama bunları nasıl görüyorsunuz? Bunları endoskopi sırasında düzgün mukoza ile kaplı lümene protrüde lezyonlar şeklinde görürken duvar katlarını incelediğinizde bu şöyle bir lezyondur diyorsunuz.
Hı hı. Kistik lezyon olduğunu.
Bir diğer kullanım alanı da e, gastrointestinal sistemin nöroendokrin tümörleri. Biliyorsunuz gastrointestinal sistem tümüyle nöroendokrin hücrelere sahip.
Hı hı.
Ama sadece orada değil, pankreatik nöroendokrin tümörler ve luminal nöroendokrin tümörler, işte karsinoid tümörler gibi bunların tanısında ve evrelemesinde de sonsuz e, kullanım alanlarına sahip.
Hocam harika. Benim kafamda bununla ilgili bir soru kalmadı. Burada iş ki tecrübeli, bu konuda yetkin olan isimleri bulmakta ve hekimlerin endoskopik ultrasonografi yöntemine aşina olmaları ve hastaları da bu konunun uzmanlarına yönlendirmesi çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Benim için de çok keyifli oldu. Sağ olun. Değerli dostlar, bir Güven'le Sağlık Söyleşileri programının daha sonuna geldik. Vaktinizi ayırdınız, bizimle oldunuz. Biz çok mutlu olduk. Bir başka programda, bir başka konuda farklı konuklarla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.